Merhaba arkadaşlar. Bugün portakallı kek yapmıştım. Çektik. Ama e, daha editlemedim. Editleyince YouTube'a hemen yükleyeceğim. Ben tadına bakamadım. Ama Yusuf Ömer baktı, çok beğendi. Bakalım nasıl oldu. Ezanı bekliyorum. Şöyle canım o kadar çok e, ekşili, nohutlu, köfteli bir çorba çekti. Hatta size de göstereyim. Şöyle. Şöyle ekşili, yoğurtlu, nohutlu, köfteli bir çorba yaptım. Yanına bulgur pilavımız var arkadaşlar. Tereyağlı. Bir de şöyle güzel bir kıymalı pırasa yemeği yaptım. Biz kıymalı böyle e, salçalı çok seviyoruz. Çok güzel oluyor. Siz de deneyin. Az yaptım çünkü e, Yusuf Ömer yemiyor. Sadece eşim ve ben yapacağım. Yiyeceğiz onu. Bu şekilde sizler neler yaptınız? Hepimize afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Hayırlı akşamlar.
Bir var.